Bir şey göstereceğim size. Ha, İnşallah olursa. Bu arada bilgisayarım şöyle. Toshiba şuradan görürsünüz. Şuradan görürsünüz. Şuradan görürsünüz. Ha, hala yükleniyor ama neden şu anda ürün patladı da bu açılmıyor. Bana bir istek mi getiriyor? Bak şu an hepsi erişimdeyim. Bir dakika lan. Bir dakika. Bir dakika, ne oldu? Katılım. Neden yanıyor? Yanıyor bu. Lan tövbe estağfurullah, bu yanıyor. Neden abi? Neden abi? Ekranım açılacak. Ya o. Arkadaşlar. Göstermeyeceğim. Böyle saklanıyorum şu anda. Kamera. Kamera açıldı. Kamera açıldı. Tam görünmüyor ki bu arada. Tam görünmüyor, bekle. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Alın. Alın. Hadi gari gari beni bacık. Uy da. Evet. Böyle çok değişik. Az önce ben kullanıcı ekleyin dedim. Tamam, kapattım şu anda. Ama kullanıcı ekleyin dedi. Önce bana. Kullanıcı ekleyin dedi az önce bana. Az önce bana kullanıcı ekleyin dedi. Neyse. Bay bay Ceniko. Hadi bay bay Cenikoş.